Kardeşlerim, bu korucuyu kalkmış bu ahlaksız herif. O ağız dalaşı içerisinde sözde buranın yetkilisi, komutanı benim diye köprüye iple bağlamış ya. İt gibi bağlamış, ite benzer gibi bağlamış. Kendisi de it herifin kendisi, ta kendisi. O komutanlarımızın hatırı olmasaydı yemin billah ediyorum onu o köprünün altında köpek gibi inletirdim. Ne oldu biliyor musunuz? O olayı duyduktan sonra insanlar o kadar moralmen çökmüşler ki. Ya korucu köyleri koruculuğu bırakacaklar. Bir insana, bir korucuya bu muamele yapılıyorsa bizim normal insanlarımıza neler yapılmaz dendi. Ama çürük elmayı hesap etmediler kardeşlerim. İnsan psikolojisi böyledir.